Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bayağıdır yoktum. Ben de farkındayım. Neden diye soracak olsanız. Ya oyun oynamadım pek. Hatta hiç Brawl Stars'a girmedim. Şu an 4 ay sonra, ya 4 ay, 2 ay sonra ikinci girişim falan oluyor bu. Yani derslerim vardı. Sonra yani bilmiyorum, hiç YouTube'a da giremedim. Burada da değildim zaten, yazlıktaydık. Orada da internet olmadığı için çekemedim. Öyle şimdi çekmeye başlıyorum inşallah tepki yani şey video. 90 abone olmuş bu arada, hepinize teşekkür ederim. 100 abonede kutu açılışı gelecek. Nasıl mesela biliyor musunuz? Hemen söyleyeyim. Ben diyelim 170 elmas yaptım. Diğer sezona geçince burayı bitireceğim. Yani hepsi olacak. O yüzden 100 aboneye bekliyorum. 100 abone olursak o video gelecek. Tamamdır. Hesaplaşmaya girelim. Bakalım özlediniz mi benim? Bayağıdır yoktum.
Time for trouble.
Bakalım Colt 8 100 hasar vermeye çalışacağım. 500 şey var zaten. Ben unuttum artık, o kadar oynadım. Lan ne yaptım? Allah. Allah. Bayağı hasar verdik. İyi kaçtık ama oradan. Şu an eksi emeği kurtardık. Eksi emeği
No way! Have mercy!
Abi iyi oynamadım. Neden diye soracak olursanız.
Watch out! Here I come!
Ya videonun sesini kapatayım. Ay video diyorum. Sesleri kapatayım. Çünkü benim sesim duyulmuyor. Videoda yine böyle unutmuştum. Sesim hiç duyulmamıştı. Bakalım şu an sesleri kapattık. Bakalım şu an yargı dağıtmaya hazırlanıyoruz. Hep ben lan.
150 can ne? Saklanalım biraz, canımız olsun. Ben sevdim hiç sevilmedim. Öldürdük. Bu hayat beni çok yordu. Lan lan. Tövbe estağfurullah. Ayıptır ayıptır ya. Win gelmişti bu oyunda da adam üçkağıtçılık yaptı. Pusmuş. Buralar Surge diye yeni bir karakter gelmiş. İdare eder. O kadar beğenmedim. Bu videosunu çekmiş miydim ben bilmiyorum. Çekmemişsem de bu zamandan sonra çekilmez artık. İzlenmez. Arkadaşlar bu arada çekiliş ne oldu diye soracak olursanız. Harbiden lan. Ben çekilişi açıkladım ama yayınlamadım. <laughs> O zaman bu videoya 20 like gelirse çekilişi açıklayacağım. Bu videoya 20 like gelsin. Bayağıdır video çekmiyoruz. Bu arada Surge demişken. Lan. Ben buna mı kötü dedim oğlum? Tek attı lan bize. Şimdi. Oh. Kutu açılışı. Açıyorum. Aa, bana dün ne çıktı? 2 gün önce ne çıktı arkadaşlar? Nani? Bakalım bu kutudan bir şey çıkacak mı? Bak şimdi arkadaşlar size bir taktik vereyim. Geçen kuzenim geldi, dedi ki bu dokun dokun diyor, 6 kere zıplayacak dedi. O sonra okşayacaksın açacaksın dedi. Karakter çıkıyor dedi. Bir denedi oldu. 3 4 5 6 Olmadı. Hep olmuyor ama genelde oluyor yani. O bayağı iyi bir şey çıktı. Evet arkadaşlar, bu video da böyle olsun, fazla uzun olmasın. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. 20 abonede çekilişi açıklıyorum. Ay 20. Bu videoda 20 like gelir inşallah. İnşallah atarsınız yani. Geri dönüşümdür bu. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.